Gelsene küçüğüm. Gelsene. Gelsene. Gel sosuna.
Kayra ne yapıyor?
Ve evet. Al.
Sarılıyor.
Sarıl anneciğim.
<laughs> Abisi.
Güzel mi? Eve götürelim mi?
Ha?
Eve götürelim mi?
Ama bir sen gidersin.
Sen onu beslersin, olur mu? He? İster misin?
Ama babacığım bırakacağım artık. Annesine gideceğim.
Ben küçüleceğim.
Nerede annesi? Annesi nerede Kayra?
Bu. Bu.
Hangisi annesi?
Hangisi? Hı?
Ot. Ot.
Hadi sev bir kere.
Yap. Bu. Bu. Değil.
Öp bir kere.
Ve elmek.
Ha?
Ve el.
Evet anneciğim, öp. Temiz o, bir şey olmaz. Götürelim mi eve? Çok sevdim.
Ama abisi burada.
Al hadi sarıl bak, bırakacağım şimdi annesine gideceğim.
Hadi kucağına al bir kere.
Alo.
Kaldıramadın mı?
Oo, oo, çok tatlı, çok tatlı değil mi?
Gogo.
Çok tatlı.
Hadi öp bir kere daha.
Hı, öp bakalım kafasından öp. Gel.
Sarıl bir kere de.
Hı, boynuna, ha. Sarıl, kocaman sarıl, böyle kocaman su, sarıl böyle sık.
Adı ne olsun Kayra?
Ne yaptın?
Adını ne koyduk Kayra bunu?
Adı ne olsun anneciğim? Ha?
Abi koç diyelim.
İsim koydunuz mu?
Boncuk diyor. Kendi.
Abisi.
Boncuk mu?
Abisi.
Bırakıyorum bunu, gidiyor annesine.
Bir daha sonra.
Tamam hadi bir daha sarıl.
Hadi sarıl bir kere daha.
Annesine gidecek. Annesine özlemiş.
Hadi. Küçük.
Hadi bay bay yapalım gitsin.
Bye bye. Bye bye.
Hadi git annene ne.
<laughs>